Neredeyse hep deprem olan yerler Türkiye, Almanya'dır. Ama neden de? Peki depremde ne yapılmalıdır? Herkes zamanı tahmin etmeye çalışsa da depreme nerede yakalanacağınızı hiç kimse bilmiyor. Evde, işte, okulda veya hareket eden bir cisimde olabilir. Peki tam da o anda ne yapmalıyız? İşte sizin için deprem yakınında olması gerekenler. Eğer deprem anında evdeyseniz öncelikle panik yapmamaya çalışın. Sabitlenmiş bir eşya ya da koltuğunuzun yanına çömelin, iki elinizle de başınızı koruyun. Sabitlenmiş bir mobilyanın veya sabitlenmiş bir masanın altına girebilirsiniz. Daha sonra da sarsıntı bitene kadar oradan çıkmayın. Eğer yakınınızda bir koltuk yoksa iki elinizle başınızı örtün ve olduğunuz yerde çömelin. Camlardan, pencerelerden, dış kapılardan ve çöke ihtimali olan her şeyden uzak. Yani bir avizenin altındaysanız başınızı bir yastıkla koruyabilirsiniz. Deprem durduğunda ise koşmadan ancak hızlı adımlarla binadan çıkın. Unutmayın, deprem anında çıkmayın. Araştırmacılar en çok deprem anında bir yerlerden bir yerlere giden insanların kazada olduğu söyleniyor. Ve son olarak asla asansörleri kullanmayın. Evlerden, yani dışlardan, yollardan uzak durun. Açıkta olduğunuza emin olacağınız bir yere gidin. Evlerden çok tehlikelidir. Bu yüzden de evlerden olabildiğince uzakta olmalısınız. Eğer deprem anında otomobilinizdeyseniz hemen yolu kapatmayacağınız bir yerde durun. İlk yardım ekipleri için yolu açık tutun. Binalardan, ağaçlardan, üst geçitlerden, elektrik direklerinden veya çökebilme ihtimali olan her şeyden uzak durun. Köprüler, üst geçitler, alt geçitler veya çökebilme ihtimali olan her şeyden uzak durun. Eğer deprem anında otobüsteyseniz iki elinizle başınızı koruyun ve otobüs durduktan sonra da hemen çıkın. Eğer enkaz altında kaldıysanız hareket etmemeye çalışın ve toz çıkmasına önlemeye çalışın. Ayrıca mum, çakmak ya da kibrit yakmayın. Varsa ağzınızı mendil ya da kıyafetle örtün.
Kurtarma ekiplerinin size daha kolay bulabilmesi için bir boruya ya da bir eşyaya temas edin. Varsa düdük kullanın. Yoksa bu objeleri bularak ses çıkartmaya çalışın. Sadece son çare olarak bağırın. Bağırmak yüklü miktarda toz solumanıza neden olacaktır. Eğer deprem anında asansördeyseniz hemen bütün katların düğmelerine basın ve gerek olduğu zaman hemen asansörden çıkın. Eğer deprem anında tekerlekli sandalyedeyseniz hemen tekerlekliyi kilitleyin ve iki elinizle başınızı koruyun. Aklınızda olsun, depremle evde yakalanırsanız hemen olduğunuz yerde çömelin ve ellerinizi başınızı koruyun. Unutmayın, depremden korunmanın en iyi yolu budur. Bu kurallara uyursanız deprem size hiçbir zarar veremez. Ayrıca özel deprem çantaları da hazırlamalıyız ve mobilyaları sabitlersek evde olsak bile pek bir zarar gelmez. Sadece ve sadece enkaz altında kalırsanız dikkatli olmalısınız. Unutmayın.